Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta eggwars oynuyoruz arkadaşlar. Ya bugün Minecraft'ta eggwars oynayacağız arkadaşlar. Hiç yapamadığım bir şey. Bu tarz önerilerim için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar eggwars oynuyoruz. İkili girdim. Ne yapmam lazım hiç bilmiyorum. Ne alayım ne alayım, beton alayım, beton beton beton. Sonra arkadaşlar ne alayım, kılıç alayım, kılıç kılıç kılıç. O kılıç çok pahalıymış. Kazma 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 da önemli, kazma. Evet, kazma aldık bir tanesinden. Yumurtaya kaplamamıza gerek yok. Hemen gidelim mavileri kıralım. Arkadaşlar like atın, like şelalesi. Daha bir adam var. Gitti o. Bir kill. Oha, uçuruyor. Uçuran çubuktan almış. Hadi bir daha uçur, bir daha uçur, bir daha uçur, bir daha, bir daha. Aa, çok uçurdu ama. Kırıyordum tam da arkadaşlar. Yumurtanın canını azalttım. Hasan Demir öldürmüş bizi. Hayır. Fıcır spam yaptı arkadaşlar. Bizimle dalga geçti. O zaman biz de gidelim yumurtamızı kaplayalım, değil mi? Şunu alalım. Şuradan demir alalım. altmış dört demirimiz oldu. Üf, çok iyi. Sonra şunu alalım. Şuradan bir yumurtamızı kaplayalım. altı tane. Üf. Üf, çok iyi. Sonra bir de kılıç aldık mı mükemmel olur. otuz ikiye de bir kılıç aldık. Mükemmel. Şunu şuradan kırabilirsek. Kazmamız yok. Hadi kırabiliriz, kırabiliriz, kırabiliriz. Ve kırdık. Mükemmel oldu. Tamam, bunu da buraya koyduk. Güzel. Aslında hiç güzel değil ama güzel gibi yapalım arkadaşlar. Sonra bize çocuk buraya bir şeyler atmış. Üf, mükemmel. Şunu alsın. Şunları ben giyeyim. Mükemmel, evet. Hala mükemmeliz arkadaşlar. on dört oldu. Sonra bize bir de demir lazım. Demir, demir, demir. Demir buradaydı. on altı oldu. on altıya güzel bir kazma alırsak kötüsünden şöyle alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Çok kötü. Attım gitti oraya. Mavileri yok edelim bence. Sarılar gelmiş bize. Uuu.
Bize gidiyor terbiyesiz. Gel bakayım buraya. Oo, beni düşürdü ama ben de onu düşürdüm. Çünkü ben noob'um arkadaşlar. Eggwars oynamıyorum ama oynamam lazım, öğreneceğim. Bize birisi geliyor, bizden o. Şunları aldık mı o görmeden, bir de şuradan da azıcık altın aldık mı mükemmel. Şöyle. Elmasımız açık mı bizim? Bakayım, değilmiş. Şimdi dört tane set de çektik, mükemmel. Şimdi gidip kırabiliriz mavileri. Çubuk almış bizimki. Set all demiş bizimki. Şöyle. Hay. Arkadaşlar noob'um, ne yapayım? Yeniden doğdum diyor. İlk kez mi öldüm ben? Yok, bir kere daha ölmüştüm. Şunları alayım, bir şey olmaz. Silahlar. yirmi beş demire geri tepme varmış. Oo, biz de ondan alalım. Geri tepme çok iyi arkadaşlar. Ben biliyorum onu. Bana bir vuruyorlar, ben uçuyorum. Beni öldürdüklerinden biliyordum. Şöyle gidelim, şunu alalım. Sonra şuradan bir geri tepme. Oradan da bir yapı bloklarından otuz iki taneden şundan. Bir de bir kötüsünden kazma aldık mı? Kazmaya ne gerek var ya? Şöyle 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 şöyle. Tamam. Oo, set set unuttuk. Set set set. iki üç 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 gelmiyor. Bozuldu bu. üç dört dört hadi dört dört ve dört. Şundan şöyle mükemmel. Set aldık değil mi? Evet, almışız. Yeşilli geliyor. Onu şimdi bir vurdum mu uçuracağım arkadaşlar. Yanlış oldu ama ya. Ben hep düşüyorum. Olmaz böyle, daha yirmi iki dakika var. Adam geliyor mu? Geliyor. Oo, adam uçtu az önce. Ona bakayım diye ben de düştüm yine. Yine çok noobum. O zaman gidelim bir aşağı. Biz hangi rengiz? Hiç bakmadım. Evet, kırmızıymışız. Şundan şöyle bir silahlardan geri tepme alalım. Sonra sete gerek yok. Bizim adam pro arkadaşlar. Oo, mükemmel öldürdü. Gidelim biz de onları öldürelim.
Buradan gelecek. Gelmedi. Nerede adam? Adam ölmüş. Mükemmel şekilde ölmüş. Ben de burayı koruyayım bari arkadaşlar. Adamlar gelirse şöyle puf uçururuz. Hop, bize gidiyor adam. Gel buraya. Bizimkini öldürdü. Hayır. Adam geliyor, adam geliyor. Sen şöyle bir uç bakayım. Şöyle bir daha uç. Uç artık, uç, uç, uç. Öldüm. Ben onu öldürdüm mü öldüremedim. Kesin çok uçtu. Şu bloğun ucunda kaldı arkadaşlar. Hep öyle olur zaten. Ağlıyorlar ya. otuz oldu. Mükemmel. Şimdi şöyle yapalım. Sohbet sessiz aldım arkadaşlar. Çok mesaj geliyordu. Ama hadi bakalım düş bakayım. Üf, mükemmel düştü. üç öldürme oldu, mükemmel. Gel hadi, gel gel gel. Buradan gel de uçurayım seni, gel. O adam gelmiş. Ya ben adamları hep trollemek için oynuyorum bunu ama olmaz ki böyle. Normalce şunu oynayalım da bir kazanalım artık. Şuradan alalım fazlalıkları. Ya da gerek yok. Şunları şöyle atalım. Şöyle şundan bir tane kılıç almayalım. Zarar yaparız yoksa. Şöyle mükemmel. Şunu şöyle atalım. Yeter, kıralım şunları ya. Daha çok ağlamasınlar. Bu adamın amacı bizi trollemek. Ama biz onu trolledik. Nerede adam, nerede? Düştü mü? Düştü, düştü, düştü. Düştü mü? Düştü mü? Düştü mü? Görmedim. Çok sıkıcı bir oyun. Ee, ne yapacağım ben şimdi? Bir set alayım. Set. Set dedim, blok aldım. Evet, set. Tamam, mükemmel. Gidelim bakalım. O yukarılarda da bir şeyler varmış. Şu mavileri kıralım bence. Parçalayalım. Oo, bizimki mükemmel öldürdü. Gidelim hadi.
Markete girdim. Düştü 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 o düştü düştü. O düştü. Ben de şuradan şunu şöyle kırayım. Ama kazmam yok. Güzel bir şekilde kırabilirim bence. Önüme geçti ya. Ne geziyorsun önümde benim ya? Aşağı düşürecek beni terbiyesiz. Şöyle aşağıdan bir kazma alabilirim bence. Sal beni, sal beni, sal beni. Saldı beni. Şuradan arkadaşlar çok heyecanlı, çok heyecanlı. Hayır gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Ya yine düştüm ya. Tam da kıracaktım. Şundan alalım. Bu sefer kazma alacağım. O kim, bizim adam? otuz üç. Şuradan blok, kazma ve set. Adam geldi gördüm arkadaşlar. Sağ üstte. Markete girdirecek bana. Aşağı atladı. Koş koş koş. Hadi gidelim. Geliyorum diye bakalım şöyle. Gelmiyormuş. O zaman tek başımıza halledebiliriz bu işi. Adamı trolledik. Ya bu adam hep yan yan vurarak bizi düşürmeye çalışıyor. Ama biz düşmüyoruz. Şöyle gidersek, şöyle bir fake atsak. Sal beni ya. O beş kilim olmuş. Ama altı kişi var da. O set vermiş bize. Şöyle giyelim. Sonra blok blok. Sürekli bir şey almaya çalışıyoruz. Sinir oldum. Bize şey lazım. Evet evet ondan lazım. Bu sefer yapabiliriz bence. Yaparsak tarihe geçer bu olay. Şundan bir. Ve bundan iki. iki evet. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ha, adam base'ini terk etti. Adam nerede? Adam bize gidiyor.
Adam bize gidiyordu. Düşmemiş. Evet, ben de düşmedim. altı öldürmemiz var artık. Şu adamları bir kırsak diyorum. Şu adamı düşürürsek efsane olur. Hayır, yanlış bloğu koydum. Gelsin bakalım. Ya yine yapamadım ya. Arkadaşlar yine her zaman gibi düştüm. Adam bizi kırıyor, bizi kırıyor, bizi kırıyor. Ne yapıyorsun? Onu bizim yapmamız lazım. Adam nerede? Evet, nerede? İçim atladı. Ölmüyor. Ya kırıldık ya, oynamayacağım ben ya. Bana ne ya? Arkadaşlar bronz kümesine terfi etmişler beni. O partner diyor, ne haber diyor. Kim diyor, kim diyor, Beethoven diyor. Beni ünlü et diyor, bu mu? Arkadaşlar daha sonraki eggwars videolarında kazanmamızı istiyorsanız doksan like atın arkadaşlar. Bu tarz önerim için kanalıma abone olun, like atın, bildirimler için kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.